Selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Arkadaşlar ben yarın şey yapacağım. Annemin yaptığı köyümüzde gül leyli çöreğimiz vardı. Sac arasında yapılır. Fırında deneyeceğim. Olacak mı bir deneyeceğim yarın. Hep beraber göreceğiz. Şimdi akşam mayalayayım. Sabaha hazır olsun. Bismillahirrahmanirrahim. Çorumluyum demiştim ben size. Bu kadar yeter herhalde. Tuz atıyorum. Islak maya kullanıyorum. Dolaptan çıkarttığım için. İnşallah güzel olur. Eğer fırında yapabilirsem hep yapacağım. Çünkü ben onu çok seviyorum.
Kolay gelsin.
Sağ ol. Yarın köyümüzde yaptığımız gül leyli çöreği deneyeceğim fırınımızda. İnşallah yapabiliriz. Yani ben yaparım da e, fırında olur mu onu deneyeceğim.
Şey de yapardık arkadaşlar. Annem e, derinin içine yoğurtların böyle kaymaklarını biriktirirdi. E, her yufka yaptığımızda e, içi yağlı yapardık. Annem o kaymaklardan ya, içi yağlının içine bir koyurdu arkadaşlar. Allah'ım o kadar mı güzel olurdu, o kadar mı? Bir de şeyimiz vardı, e, kömbemiz vardı. Onun hamuru sadece tuz ve su, un. Taş gibi yoğrulur arkadaşlar. E, yufka yaptıktan bir gün sonra of ocağın sıcağıyla yapılırdı. Taş gibi olurdu pişince de arkadaşlar. O kadar mı lezzetli olurdu. O taş gibi ekmeği yerdik biz. Adı kömbeydi. Neyimiz var? Gülleli çöreğimiz var. İçi yağlımız var. E, kömbemiz var. Yufka. Biz onlarla büyüdük. İki tepsi olur herhalde. Az yoğurdum çünkü denemek amaçlı. Bir de şey oluyor bu arkadaşlar. Ee, benim mayam fırında bir şey yapınca e, fırının ağzını açınca evin alarmı ötüyor. Neden ötüyor onu anlamadım ben ama. Şimdi yarın öter mi bilmiyorum. Bu oldu gibi.
Yarın hep beraber yaparız. Oldu mu olmadı mı deneriz arkadaşlar. İnşallah olur. İnan yani şimdiye kadar hiç aklıma gelmedi. Akşam kız kardeşim hatırlattı sağ olsun. Evet arkadaşlar. Sabaha görüşürüz inşallah. Ee, olup olmadığını e, sizlerle paylaşırım. Sabah görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, size köyümdeki e, tandır ocağında gülleyli çöreğin nasıl yapılışını gösterdim. Şimdi de e, nasıl e, pişeceğini bu şekil yapıyoruz arkadaşlar. Yumurtanın sarısını sürdüm. Elimle böyle yaptım. Şimdi fırına süreceğim arkadaşlar. Size piştiğinde göstereceğim arkadaşlar. Umarım severek ve beğenerek izlemiştirsiniz. Çorum yöresine ait gülleyli çöreği tanıttım arkadaşlar. Piştiğinde size göstereceğim. Ee, nasıl mayalandığını e, bir buçuk kilo unla mayaladım. Maya, tuz, e, un ve sudan meydana gelen bir şey. İyice yoğurdum cıvık bir şekilde. Sabaha kadar mayalanmaya bıraktım. Şimdi de yaptım arkadaşlar. Ee, ilk defa yapıyorum bunu. Tabii ben çocukluğumda annem e, tandırda yapardı köyümüzde. Ee, çok severek ve beğenerek e, yerdik. Geçen kız kardeşim hatırlattı. E, neden olmasın dedim. E, evin fırınında da dedim bir deneyim dedim. İnşallah güzel olursa bundan sonra e, her zaman yapacağım ve size sunacağım nasıl yapıldığını. E, ben de sizler gibi merak ediyorum. İnşallah çok güzel olur. E, fazla sıkmayayım sizi. Umarım severek ve beğenerek izlemiştirsiniz. E, like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ben sizleri çok seviyorum.
Allah'a emanet olun. Kocaman öpüyorum sizlere. İyi günler. Buluşum. Anne ne pişirmiş?
Anne bugün günaydın.
Günaydın.
Anne bugün yumurta pişirmiş. Yumurta haşlamış.
Başka?
Başka bir de e, memleketimizin meşhur şeyi var, ekmeği güleyli. Sadece Çorum'a has bir e, ekmektir.
Evet arkadaşlar.
Kimse sahip çıkmaz.
Çorum'un gülleylisine kimse sahip çıkmasın. Becerdim. Biraz sert oldu ama güzel mi?
Yo, gayet güzel yumuşacık. Ee, harika.
Bilmiyorum, bizim e, fırından çıkan farklı oluyordu. Tabii ki o da fark olacak. O tandırda yapılıyordu, bu fırında. Evet. Abdullah Bey, nasıl buldunuz gülleyli çöreği?
Oo, çok güzel kıpkırmızı diye diyor maşallah. Allah bereket versin.
Şuna bir bak, şuna bir bak.
Buyurun gelin beraber yiyelim. Tazecik dumanı üstünde. Allah yanıyor yanıyor. Şunun tadını bilenler bir like atsın.